15 Temmuz darbe girişimi gecesinde darbecilerin en önemli hareket noktalarından biri Akıncı Üssü'ydü. O gece o üste neler yaşandı? Darbeye hangi helikopterler katıldı? A Haber muhabiri Murat Ovucu Akıncı Üssü'nde tüm ayrıntıları bize şimdi Murat anlatacak.
Evet, darbe girişiminin ardından Akıncı Üssü ilk defa gazeteciler açıldı. O ilk yaşayanlardan bir tanesi de A Haber televizyonu. İşte bulunduğumuz nokta Akıncı Üssü'nün uçaklarının bulunduğu filolardan bir tanesi. İşte o gece Ankara'da terör estiren buradan kalkan uçaklardan birkaç tanesi bu. Hemen bir tanesini gösterelim. İşte o gece dediğimiz gibi buradan birçok uçak kalktı. Toplamda 15 F-16'nın buradan havalandığını biliyoruz. İlki 22.09'da kalktı o uçakların ve diğerleri de onu takip ettiler. O uçaklar Ankara'da çeşitli noktalara bombalar bıraktılar. Sadece elbette buradan değildi. Diyarbakır'dan da 6 tane F-16 uçağı kalktı ve onlar da Ankara'ya geldiler ve Ankara'da çeşitli noktaları bombaladılar. Şu anda üzerlerinde mühimmat yok bu uçakların. O günden sonra o mühimmatlar alınmıştı. O mühimmatlar ciddi büyük lazer güdümlü bombalar vardı üzerlerinde. O bombalarla dediğimiz gibi Ankara'da özellikle meclis başta olmak üzere birçok noktayı bombaladılar. Meclise 4 adet bomba bıraktı bu uçaklar, bu F-16'lar. Onun dışında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin hemen önüne bir tane, ardından Jandarma Genel Komutanlığı'na önünde yine F-16'lar tarafından bırakılan bir bomba vardı ki ciddi hasar meydana getirmişti. Tabii en büyüğü, o hasarlardan en büyüğü, buradaki uçakların yaratmış olduğu en büyük saldırı elbette Gölbaşı'ndaki Özel Harekat Daire Başkanlığı'na yapılan saldırıydı. Oraya atılan bombanın şiddeti o kadar büyüktü ki yaklaşık 50'nin üzerinde Özel Harekat polisi maalesef o saldırıda şehit olmuştu. Elbette TürkSat'ı bombalayan da yine buradan kalkan uçaklardan bir tanesiydi. Dediğimiz gibi 22.09'da kalkmıştı o uçakların ilki, ardından diğerleri peş peşe havalandılar. Toplamda Akıncı Üssü'nden kalkan uçak sayısı 15 F-16 gece boyunca buradan havalandı. Aslında İniş yapanlar da oldu ama ağırlıklı olarak havadaydılar. Çünkü havada yakıt ikmali yapma imkanları da vardı. Yakıt ikmali için tanker uçak kaldırılmıştı. Onlar da yine bu jetlere, havadaki jetlere yakıt ikmali sağladılar ve sabaha kadar uçmalarını sağladılar. Dediğimiz gibi buradan 15 kalkmıştı ama Diyarbakır'dan da 6 F-16 uçak, bunu da altını çizmekte fayda var. Yine buradan havalanmıştı. Bir not aktarmakta fayda var. Normalde Akıncı Üssü'nde helikopter olmaz ama o gece burada çok sayıda helikopter vardı Ankara semalarında. Onlar da görevlerini yapmak üzere darbecilerin talimatları üzerine buraya gelmişlerdi. Ankara'da birçok noktaya onlar da saldırı düzenlemişlerdi. Yine Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne çok sayıda top atışı yaptı o helikopterler, kobralar, atak helikopterleri. Bunun dışında elbette meclisin önünde özellikle halka yapılan saldırı hala hafızalarda tazeliğini koruyor. Onlar da yine şu anda Akıncı Üssü'nde tutuluyorlar, buraya indirildiler.
İlk uçak 22.09'da kalktı demiştik. O uçaklar ardı ardına kalktığını söylemiştik ve sabaha kadar da yine o uçuşları sürdüler. En son uçak indiğinde Akıncı Üssü'ne sabah saat 08.27 idi. Ancak o saatten sonra hiçbir uçak buradan havalanamadı. Çünkü Eskişehir'den kalkan F-16'lar, Cumhurbaşkanı talimatıyla kalkan F-16'lar Akıncı Üssü'nde pisti ve çevresini bombaladı. O saatten sonra hiçbir uçak buradan havalanamadı. Tabii buraya ilişkin, o gece ilişkin ilginç notlar da aktarmakta fayda var Akıncı Üssü'ne ilişkin. Buradan uçaklar havalandığında, Ankara semalarında terör estirdiğinde Eskişehir'e arandı. Başbakan Binali Yıldırım tarafından Eskişehir'deki uçakların bir an önce kaldırılması ve Akıncı Üssü'nün bombalanması, havadaki uçakların da indirilmesi talimatı verildi. Ancak o gece Başbakan Binali Yıldırım'ın konuştuğu komutanlar buna uymadılar. Yazılı emir istediler ve bu uçakları kaldırmadılar. Ancak daha sonra devreye Cumhurbaşkanı Erdoğan girdi. O da 1. Ordu Komutanı'nı aradı ki o anda Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar görevin başında değildi çünkü esir alınmıştı. Onun yerinde geçici olarak Genelkurmay Başkanlığı'na atanmıştı 1. Ordu Komutanı Orgeneral Dündar. O hemen Eskişehir'i aradı ve Eskişehir'den uçakların bir an önce havalanmasını ve Akıncı Üssü'nün bombalanmasını, havadaki uçakların indirilmesi talimatını verdi. Yaklaşık 3 saatlik gecikmenin ardından o uçaklar havalandı ve Akıncı Üssü'ne geldiler. Buradaki pistleri bombaladılar. Tabii üzerinden 32 gün geçti. Şu ana kadar Akıncı Üssü'nden herhangi bir uçak havalanmadı. Bunun altını çizmekte fayda var. Ancak şu an itibariyle pistte bakım çalışmaları devam ediyor. O çalışmalarla büyük oranda o bombaların atıldığı yerlerdeki delikler, oyuklar onarılmaya çalışılıyor. Yakın zamanda tamamen pistin de onarılacağını söylemekte fayda var. Burada 3 filo var. 141. 142. ve 143. filo ve çok sayıda da F-16 olduğunun altını çizmekte fayda var. Tabii Eskişehir'den kalkan uçaklar burayı bombaladıktan sonra burada hazır, aslında kalkmaya hazır uçaklar vardı. Çok sayıda uçaktı, mühimmat yüklüydü o uçaklar. Eğer onlar da kalksaydı Ankara'daki hasarın ve can kaybının daha da büyük olacağını söylemekte fayda var. Çünkü daha sonra soruşturma kapsamında burada sağlanan görüntülerde, elde edilen görüntülerde o uçakların ağır bombardıman, ağır bomba yüklü oldukları göze çarpıyordu. O uçakların üzerlerinde de Ankara Cumhurbaşkanlığı Meclis şeklinde notlar düşülmüştü bombaların üzerine. Belki de hedefleri orası olacaktı. Ancak dediğimiz gibi Eskişehir'den gelen o uçakların buraya bombalamasıyla buradaki uçakların, mühimmat yüklü uçakların, darbecilerin kontrolündeki uçakların kalkmasına izin verilmedi. Darbecilerin kontrolünde diyorum çünkü burada darbeye karşı duranlar da oldu. Elbette aslında o gün erken görev bırakmıştı, buradaki askerler erken görev bıraktırılmıştı. Onlar buradan ayrılmışlardı ama daha sonra buraya SAT komandoları, MAK'lar, özel kuvvetlerden oluşan bazı birlikler geldi. Buranın kontrolünü, güvenliğini almak için, çünkü içeride darbeci komutanlar vardı. Buradaki hava harekatlarını, darbeyi onlar yürütüyordu. İşte onların güvenliğini almak için buraya geldiler ve hatırlanacağı üzere Kazan'da çok şehit verilmişti. Akıncı Üssü'nde halkın üzerine ateş açılmıştı. İşte ateş açanlar da Onlar dışarıdan gelen SAT komandoları, özel kuvvetler ve MAK'lardan oluşan yaklaşık 300 kişilik bir ekip. Tabii içeride buna karşı çıkanlar da oldu. Hatta onlardan bir tanesinin ismini vermekte fayda var. Yüzbaşı Özkan Hekan, yanlış hatırlamıyorsam Hekin. O burada darbecilerle aslında gelmişti. Bir SAT komandosuydu ama daha sonra darbenin olduğunu anlayıp karşı çıktı ve o da burada sırtından vurularak şehit edildi. Sadece onun dışında değil, buradaki içeride bu darbeye karşı çıkan birlikler de vardı. Onlar da yine bu konuya, bu darbe girişimine müdahale etmek istediler. Ama tabii çatışma çıkması büyük can kayıplarına sebebiyet verecekti. Sabah erken saatlerden itibaren özel harekat birlikleri de bu noktaya geldi. Onlar da buranın güvenliğini aldılar. Şunun da hatırlatmakta fayda var elbette. Dediğimiz gibi burada sadece uçaklar yok, helikopterler de vardı. Onu daha sonraki yayınlarımızda ekranlara getireceğiz. Ama o helikopterler arasında sadece saldırı mahiyetli helikopterler yoktu. Sikorsky helikopterleri de vardı. Onların da başka görevleri vardı. O görevler hatırlanacağı üzere yine görüntülere yansımıştı. Genelkurmay karargahını ilk olarak ele geçirmişti darbeci askerler ve o darbe girişiminin ardından ilk hedefleri de Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'dı. Hulusi Akar'ı rehin almışlardı. Onu bildiriyi imzalatmak, bildiriyi okutmak istemişlerdi. Ancak o karşı çıktığı için Akıncı Üssü'ne getirilme görevi verildi. İşte o helikopterlerden bir tanesi Genelkurmay karargahına indi. Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ı elleri bağlıydı. Helikoptere bindirildi ve Akıncı Üssü'ne getirildi. Akıncı Üssü'nde